İnsanın bunu tatması gerekir yalnız. Ne buyurmuştu? Varlığının tadını tatsın diye dünyaya gönderdim. O varlığının tadını burada tadacak. Yani Allah'ın Allah ile hay olduğunu, Allah ile kıyamda durduğunu burada tatması gerekir. Bu tatmanın adına ne deniyor? Allah'a vasıl olmak deniyor. Vuslat deniyor buna. Bu tadışa vuslat denir. Bu tadışa Allah'ın cemalini müşahede denir. Hepsi bir andadır çünkü. Hay ve kayyum olan Allah'ın bu iki ismini, sıfatını kendi üzerinde tadıyor ve bu ona açılıyor. Allah'ın nuruyla Allah'ın cemalini müşahede etmiş oluyor. Öyle bağımsız bir varlık olarak müşahedeyi yapmıyor. Allah ile yapıyor. Allah'ın nuruyla yapıyor. Bütün ibadetler hepsi Allah'ı bilmek ve tanımak içindir. İmanı kemale erdirmek içindir. Yani Allah'a aşık olmak için. Aşık olanlara bu perde açılır. Ne buyuruyor Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Allah kendini sevdiklerine tanıtır. Seviyorsun, sevgini ispat ediyorsun. Allah da seni seviyor ve bu perdeyi sana açıyor. Her şeyin bir bedeli vardır. Allah'ın cemalini müşahedenin bedeli aşktır. Allah'a aşık olmaktır. Kamil bir imandır bu. Aşıklığını ispattır yani. Madem ki senin bütün varlığın Allah'a aittir. Allah ile varlıkta duruyorsun ve sen Allah ile dirisin. Her şeyin her anda Allah ilesin. Onsuz bir anın bile yoktur. Senin senden haberin yokken bile o seninledir. O seninle, sen onunla varsın, seni varlıkta o tutuyor. Sen uyuyorsun, o uyumaz. O seninledir gene. Sen gaflete düşüyorsun, o gaflete düşmez. O seninledir gene. Çünkü onun tecellisi bir an duracak olsa sen yok olursun. Böyle bir durumda sen sahibine aşıksın. Onun için iman, Allah'a abd olmak, cüzün bütüne olan sevgisidir, aşkıdır, meylidir. İman budur. Eğer böyle ise, böyle iman ediyorsak, Allah'ın hay ve kayyum olduğuna iman ediyorsak, ona aşık olunmaz mı? Nasıl aşık olmaz? Sen yoksun ki zaten o var. Yani sana bir isim verdi diye senin böyle saygısızlık edip ben başkayım, sen başkasın. Nasıl söylersin bunu? Ne buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Eğer kafirler Allah'ın kendisini, kendilerini nasıl sevdiğini bilselerdi, kafir olmaktan, Allah'a itiraz etmekten utanırlardı, haya ederlerdi. Korkuyordu demiyor, haya ederlerdi. Her şey Allah'a ait. Niye kendini kirletiyorsun? Niye Allah'ı kendinden perdeliyorsun? Küfür perdelemek demektir zaten. Allah'ı yok saymak, hay ve kayyum olarak kabul etmemek, Rahman ve Rahim olarak kabul etmemek, yanlış yaptığında Tevvab ve Gafur olarak kabul etmemek, korkup endişe etmektir. Rezzak olarak kabul etmemektir. Şafi olarak kabul etmemektir. Mülkün Allah'a ait olduğunu kabul etmemektir. Kabul edenler işi bitiriyor. Mesele iman meselesi. İmanı kemale erdirme meselesi. Allah senden neyi istiyorsa imanın kemale erdirsin diyedir.